Şirketimizin en iyi müşteriye en iyi fiyat sunması, bizim müşteri portföyümüzü sürekli olarak artırması bana iyi ki Ethica'lıyım dedirtiyor.
Bugüne kadar Ethica Sigorta'dan yapmış olduğumuz sigorta poliçelerinde hasar konusunda hiçbir mağduriyet yaşatmadık. Onun için iyi ki Ethica Sigortalıyız.
Böyle bir ticari dayanışmayı Ethica Sigorta ailesi haricinde bulmak veya görmek, düşünmek bence mümkün değildir. Bu ve birçok sebepten dolayı iyi ki Ethica'lıyım diyorum.
Biz kocaman ve güçlü bir aileyiz. Ethica Sigorta ailesi olarak Türkiye'nin neresinde olursak olalım hep birlikte dayanışma ve işbirliği içerisindeyiz. İyi ki Ethica Sigorta acentesiyim.
Sadakat, güven ve bizi biz eden amansız sevdamız.
Sigortalılarımızdan aldığımız olumlu ve övgü dolu geri dönüşler, bu süreçte kazandığımız tecrübeler ve başarılarımızın toplamı bana iyi ki Ethica'lıyım dedirtiyor. Ethica'mızı bir cümleyle anlatmak imkansız ama madem bir cümleyle denildi, şöyle diyebilirim: hiçbir koşulda yalnız değilsiniz.
yüzde yüz müşteri memnuniyeti.
Sektöre yön veren, rekabetçi, müşteri memnuniyeti maksimum olan çok büyük bir aileyiz.
Ethica Sigorta'yı bir cümle ile değil, bir kitapla bile anlatamam. Ama tek kelimeyle anlatmak istersem güven derim.
Doğru yerde, doğru insanlarla yaşanan güzellikler.
Başkanından teknik direktörüne, hatta malzemesine kadar dinamik bir yapıda olan bir dünya takımına benzetiyorum.